Mekatronik, mekanik, elektronik, elektrik, bilgisayar alanlarının bir araya gelmesiyle ortaya çıkan ve son derece hızla gelişen bir dal. Otomasyon sistemlerinin kullanıldığı endüstriyel üretim yapan işletmelerin artması, bu alanda çalışabilecek teknik eleman ihtiyacını ortaya çıkardı. Her türlü mekanik, elektrik, elektronik, kontrol sistemlerinin kurulması, onarım ve bakımı aşamalarında mekatronik mühendisi ve teknikeri gözetiminde çalışan kişiye mekatronik teknisyeni deniyor.
Aletlerin tamamına yakınında hem elektronik komponentler hem de mekanik komponentler olduğu için mekatronik bilgisine ihtiyaç duyulmaktadır. Bu sebeple e, fabrikamızın bünyesinde mekatronik e, mühendisleri ya da teknisyenleri e, istihdam ediyoruz.
Orhan, elektronik ev aletleri ve televizyon üretimi yapan bu fabrikada mekatronik teknisyeni olarak çalışıyor.
Yarı mamul e, tasarımları yapıyorum ben. E, mekatronik mühendisi arkadaşlarıma üretimle ilgili bilgiler veriyorum.
Bilgisayar bilgisi olarak altyapısı tamamdı, mekanik bilgisi tamamdı, elektronik bilgisi tamamdı. Biz kendisiyle çalışmaktan memnun ve mutluyuz.
Mekatronik mühendisi Hüseyin Bey, piyasaya sunulacak yeni bir televizyonun üretimi üzerine tasarımcıyla çalışıyor.
İki ay tasarım aşaması sürüyor. İki ay kalıp aşaması sürüyor. yedi sekiz ay sonra projeye girilebiliyor.
Verimli ve hızlı bir üretimin otomasyonunu hedefliyor.
Ürünün mekatroniğe uygun, otomasyona uygun şekilde tasarlanması gerekiyor ilk başta. Kalıplarımızı, benchmarkinglerimizi, denemelerimizi, numunelerimizi, prototiplerimizi hep bu şekilde yaptık, test ettik ve daha sonrasında üretime girdik.
Orhan, fabrikadaki sistemlerin bakımını Hüseyin Bey'in nezaretinde yapıyor. Amaç, üretimin aksamadan yapılması.
Tasarımda başlamadan önce üretimde nasıl üretilecek, bunu nasıl montaj ederiz, nasıl daha kolay montaj ederiz, ne kullanırız, bunların hepsini beraber tartışıp yapıyoruz.
Süpürge imalatı için kurdukları elektromekanik sistem çok başarılı olmuş.
Üretim Müdürü Veda Bey, onların çalışmalarına çok değer veriyor.
Burada önemli olan kişilerin firmaya sağladığı katma değerdir. Ortaya çıkardıkları pasta ne kadar büyükse kendilerinin alacağı dilim de o kadar büyük oluyor. Kişinin ne kadar bildiği önemli değil, kişinin bildiğinin ne kadarını fabrikaya verdiği önemli.
Mekatronik teknisyenleri birçok araç ve gereçle çalışıyor. Orhan oldukça yenilikçi ve araştırmacı.
Her gün farklı şeyler yapmak insanın çok hoşuna gidiyor. En azından bir şeyler üretip onu bir piyasada görmek, en ufak bir katkım bile olsa şunu şurasını ben yaptım demek çok güzel bir şey.
Fabrikanın sorunsuz üretim yapmasında onların katkısı çok büyük. Mekatronik teknisyenleri kolayca iş bulabiliyor. Özellikle robot teknolojisi kullanan işletmelerde mekatronik teknisyenine ihtiyaç duyuluyor.
Mekatronik bölümünün geleceği özellikle Türkiye için parlak. Salt elektronik veya salt me- mekanik cihazlar bu devirde hemen hemen yok gibi.
Mesleğin eğitimi ilgili eğitim kurumlarında veriliyor. Mekatronik teknisyenliği ile ilgili ayrıntılı bilgiye İŞKUR internet sitesinden ve İŞKUR Meslek Bilgi Merkezlerinden ulaşabilirsiniz.